Merhaba millet. Bugün e, Half-Life Black Mesa'nın dördüncü bölümüne başlıyoruz. Bir an pardon saatleri karış- Bir dakika, bu gerçek mi saat mi lan? Ha yok. Çakma saat. Evet. Başlayalım. <clears throat> En son askerleri indiriyorduk. Aslında zar zor, anasını satayım çok zor. Bir de bir yorum aldım. Hani çok boş konuştuğum hakkında bir yorum aldım. İzleme o zaman amına koyayım. Ben gene doğal halimden vazgeçmeyeceğim. Kimsenin lafıyla hareket etmeyeceğim. Eğer başkalarının lafıyla hareket etseydim, yani şimdi bu YouTube kanalını bile açamazdım, şey yapamazdım. Ben doğal halim. En azından kimseler gibi yapmacık olmuyorum. Böyle davranmayı seviyorum. Beni takip edenler böyle takip eder. O yüzden o arkadaşa zınk yapıyorum. Hadi devam edelim. Evet, en son burada kalmışız. Yine boş konuşmaya devam. Tutkal mı abi? Tutkal. Neyse çık abi ya. Çok kötü. Abi canım da yok. Pompalı var. İyi lan, bayağı mermimiz var. Hadi lan.
I've killed twelve dumbass scientists.
Oğlum!
Not one.
Ben burada burayı yapmıştım. Allah Allah. Hayır yani ben buradan geçtim. Allah Allah şu an ananı sikeyim. Bir dakika dur bakayım. Oğlum ne yapıyorsun lan?
I've killed twelve.
Adam öldürdü amına koyayım. Onları öldürmek sadece bana mahsus. Biraz kasma olabilir. Ben de anlamadım. Heh.
Well, so much for the government. Their idea?
Aa iyi.
Contain the virus and everyone associated with the project.
Bana bunu ver.
Judging by your hazard suit, I'd say you were part of what went wrong.
Tamam. Aynen vallahi hiç sorma ya.
Isn't that right?
Biz burada mı kaldık ya? Ben oynamayalım oynamayalım.
Now look, if anyone can end this catastrophe, it's the science team in the Lambda complex at the opposite end of the base.
Ananı sikeyim lan, alt yüzünü ilk defa görüyorum.
With the transit system out, I couldn't tell you how to get there.
Evet. Ya amına koyayım, sende iş yok. Lan oğlum ben burada mı kaldım?
But there's an old decommissioned rail system somewhere through here beyond the silo complex. If you can make it through the rocket test labs, you might be able to worm your way through the old tunnels to track down whatever is left of the Lambda team.
Ha evet, biz burada kaldık ya, tamam tamam. Geride kaldığımız falan yok. O zaman dolduralım. Bayağı bir sorun olacak belli ki.
You can trust all of us.
<clears throat> Size güvendikten oldu aman koydum. Allah Allah.
Ver abi ver. Bu ipnelere güven yok. Biz kendimize bakalım. Hadi koş. Bir dakika. Çek abi silahı. Ananı sik... Ya bu yükleniyor kısmı var ya. Sanıyorum oyun çöktü amına. Bilgisayarımızda güllük gülistanlık değil olduğu kadar. Ne diyeyim şimdi amına. Allah Allah. Evet. Ateşleme çukuru. Ba- Bu <clears throat> Gmod'un şeyleri var. Korku mapleri var. Aynı ona benziyor amına.
Power ninety percent.
Ananı sikeyim. Balgamcı. Bu ne lan? Ben bir şey yaptım ama. Ulan ben de dedim ki ölmüştür amına koyayım. Aa yanıcı. Dikkat edelim de. Patlıyor mudur acaba? Ya şu lamba hiç hoşuma gitmedi. Ananı sikim gözüm ağrıttı. Nerede o salak? Aha orada amına soktum gel buraya. Hah bullseye. <laughs> Ananı sikeyim parçası her yere geldi. Ha bu arada Max Payne biri ay söyleyemedim. Max Payne biri yükledim. Hani bayağı uğraşıyorum onu çalıştırma konusunda. Max Payne ikinin devamı gelmeyebilir herhalde bunu çalıştırırsam. İnşallah çalışır ya. Aman koyayım oyundan bir sik anlamadım. Yani Max Payne ikiden bir sik anlamadım. Hikaye öğrenmek lazım harbiden. Oho bana bomba veriyor lan. Ananı sikeyim. Abi refleks dedim budur. Ne oluyor oğlum? Yüzeye çıkarken daha çok derine iniyoruz amına koyayım. Aha. Pompalı mermim full. Müş. Evet geri dönüş olmayan bir yol. Aa bunları alabiliyorum. Abi bayağı büyük bir olay olacak gibime geliyor. Buraya asker kaplamasın da.
Oho. Arttır amına koyayım. Hadi bakalım ne olacak kim bilir. Çek abi. Ne olur ne olmaz. Amına sok. Öl geber amına koyayım. Vurmama bile gerek yok. Bir şey yapamıyorum işte. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ananı sikim eğil. Oo. Şunun bombasını nereden bulacağız ya? Lan! Onun sikim.
Warning. Hazardous radiation levels detected.
Ne güzel uçtuk öyle. <laughs> Şimdi böyle gidelim. Oğlum tam yerine düştük ha. Dur bakayım. Ben yüzeyim mi oraya kadar? Dur bir dakika, burada bir rampa var. Parkur var. Böyle geriye doğru gidelim. Hmm, bir dakika oraya gitmeyelim ya. Hiç gerek yok. Böyle yapalım. Aha, ha, tamamdır. Böyle gidelim işte. Allah! Güzel. Hmm. Buraya niye girdim lan ben? O ne lan, öyle bir ses geldi ama. Amına sokayım. Seni iste. Balgam.
Warning. Hazardous chemical.
Dur lan, sana bir tek atarım ben amına koyayım. Gel bakayım buraya. Ha bir de şey diyor. Hani çok boş konuşuyorum ya, diksiyonu düzelt diyor da. Şimdi aklıma geldi. Sen kendisi İstanbul beyefendisi amına koyayım. Sen nerede büyüdün paşam, İngiltere'de mi? Dur onu patlatayım mı? Patlamıyor, tamam. Yorum attıkça engellerim amına koyayım. Neyse. Artık yeter, çok bahsettik. Abi tuttuğumuz parçalanıyor amına koyayım. Ben şimdi buraya da merdiven dikmiş amına koyayım, sanki içine gireceğiz. Ben girmem abi oraya. Hem ben buraya niye indim? Ee, bir şey var burada. Dur abi ya, fazla kafa yorduk amına koyayım.
Ananı sikeyim. Oğlum bir dakika, ben nereden geldim bu buraya? Oradan mı geldim? Ama unuttum amına koyayım. Baba baba bak, hepsi denk geliyor bak şu an, hiç ölmedi daha. Lan. Lan oğlum. Lan ölsene.
Power eighty-five percent.
Amına.
Power level is one hundred percent.
Allah Allah. Ver şunları ya. Deli etti beni manyak.
Hazardous chemical detected.
Bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Ananı sikeyim. Ha, bunlar balgam çukurunda geziyor, doğru ya. Çünkü bunlar işte tükürüyor ya. Kendi maddeleri ya amına koyayım işte. O yüzden içinde rahat yüzüyorlar. Ananı sikeyim. Oh tamamdır. Bu asansörün düğmesi yok mu? La yürü. Geber lan. Ananı sikeyim, ölmedi ha. Dur. Asittir. Daha be. Neyse. <clears throat> Bu arada herkesi Discord adresime bekliyorum arkadaşlar. Sohbet, muhabbet, her şey edebiliriz. Ama nasıl sokayım? Lan oğlum! Lan bu ne lan? Aa! Bunlardan ben... Abi bu ne ya? Bunlar örümcek gibi amına koyayım. Aa oradan atıyor, dur lan. Al sana bombe. Yok yemiyor abi. Yaşıyor mu lan? Ölmüş. Yok abi iş yok. Abi de iki kapı yaptı. Ne oluyor amına koyayım? Ay aman. Yaşıyor mu?
You must fire the rocket engine.
Roketim ateşliyim.
Destroy the damn thing before it gets any larger. <coughs>
Öldüreyim mi seni? Ya çekişme. Öldün zaten abi. Bir dakika ya. O beni yukarıya yapar. Çıkart lan beni. Hiç uğraşmayayım amına koyayım. Sağ ol. Aklınızı çalıştırın.
Kapı açsalar güzel olurdu amına. Sen yaşıyor musun lan? Neyse. Ne oldu lan, o ne? Bu ne ananı sikeyim. Bu sese göre hareket ediyor diye biliyordum ben, değil mi? Aa, oğlum bağırma dur.
Malfunction.
Lan dur.
Main propulsion disengaged.
Heh. Ne oldu?
Power and fuel systems.
This thing hears us.
Please report status.
Biliyorum duyuyor amına.
Get the rocket.
Ananı sik. Evet sizinleyim de. Amına sok. Bunu ne yapacağım oğlum ben? Sana sesleniyorum, sana sana. Ananı sikeyim. Ha, bu bombalarla şey yapacağız. Onun dikkatini çekeceğiz. Bir dakika atayım şöyle. Dur bir daha aşağı atayım. Ha. Olay bu yani. Ben de diyorum niye fazla bomba veriyor. Oğlum bu ne lan? Salak amına koyayım. Deli tutturamıyor sanki. Hani derler ya, daha deli tutturamıyor. Bir dakika ya dur. Orada tahta var. Orası ne? Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Amına sokayım. Şimdi ben böyle girdim ki nereden çıkacağım ki? Neyse dur bakalım, buraya girdik ama bir şeyler çözeceğiz, dur. Ben de çarpmadım şu an. Senin ne işin var oğlum? Geber amına sokayım.
Minor lacerations detected.
Bir şey mi koşuyor? Ha, roket attı, şişeceğiz. Ha, biraz can var. Oh tamam. Oo, ha. Ezan okunuyor, Allah. Hmm. Şu an bile bile yaptım ama vurmak için. Açılmıyor. Sen de öldüreyim hadi. Hızlı çekiyor ha şerefsiz. O ne oğlum? Pompayla vurması çok güzel ya. Hissiyatı bambaşka oluyor.
Bu merdiven. O merdivene uçalım. Su zaten aşağısı ya. Atla amına koyayım. Ben buraya niye girdim ama? Çık çık. Bok anlamadım. Ya sokacağım, sen de her yerdesin ha. Geber amına. Hadi patlasana. Oha ölmedi. Ama. Lan oğlum. Baba yiyor. Allah bilir bir tane de yoktur ha bundan. Bir sürü vardı. Aç abi kapıyı. Oğlum yavaş. Adama bak ya. Ulan bu yaşıyor mu? Kapalı. Aa bunu çekiyorum, dur bakayım. Oğlum. Dedim herhalde. Aç. Hmm. Şimdi böyle gelsek. Oo bu ne lan? Çok tanıdık geldi burası ya. Oradan giremem. Ama burası genişletilmiş. Ulan ben şeyle karıştırdım burayı. <clears throat> Cry birde bir böyle bölüm vardı. Oranın videosunu koyarım. O, onunla karıştırdım ya. Ben de diyorum Half-Life'ın hangi oyunda da böyle bir yer var. Eğilmeme gerek yok. Çık lan, çık çık çık. Ananı sikim, ölüyorum. Az daha ölüyordum ha. Şimdi bu hızlanacak. Yavaş yavaş. Hadi bize çıkalım. Zaten bu uçuracak bizi şimdi amına. Değil mi? Bir anda kesildim o ne lan? Amına koyayım. Yavaş ol. Nereye kadar uçuracaksın ha? Lan dur. Ha.
Tamam. Oy. Evet, kayıt başladı mı? Evet arkadaşlar, geri geldim. Anasını sikeyim. Şey oldu ya. Bilgisayarda yer kalmamış. Hani aslında ben bir terabaytlık bir disk almıştım. Şimdi öyle şimdi diyeceksiniz ama bu bir terabaytlık diski ne yaptı? Rahat olun, götüme sokmadım. Neyse. Pek bir şey olmadı zaten, yeterli diskim olmadığı için kayıt kendi kendine durmuş. Bana haber gelmedi amına koyayım, söylemedi o yani kayıt dalgası. Aa, ne oldu? Bazı yerleri göremeyeceğiniz. Nereye göremeyeceğiniz bir on dakikalık, yani ne on dakikası? Bir beş dakikalık kısmı göremeyeceğiz. Ha, burayı gördünüz mü bilmiyorum. Görürsünüz herhalde. Şimdi bizim ananı sikeyim. Bir dakika, ben bir şey atmıştım. Patlamadı ama. Bir dakika, böyle bir atayım.
Ammunition depleted.
Ha, o yere girsin. Biz ne yapacağız şimdi? Bir, yukarı çıkacağız herhalde. Dur oğlum, bana gelmesin. Bir dakika. Her silonun bir şeyi var şimdi ben. Bir dakika, oraya atayım. Tamam, ananı sikeyim. Dur yavaş ol. Nerede o? Tamamdır. Hah! Babayı. Ananı sikeyim. Şimdi buradaki siloyu halledeceğiz. Şimdi şeyleri açıyoruz teker teker. Adı nedir? Rokete, roket fırlatacağız. Füzenin gücünü, jeneratörsünü ayarlıyoruz. Amına koydum, dur. Hiç şey yapmam gerek yok. Hadi ha, tamam. Öyle işte. Hatta ne yapalım biliyor musun? Videoyu burada bitirelim çünkü video çok aşırı uzun olacak. Böyle yapayım. Oyunu burada kaydedeyim. Yeni kayıt olmuştur. Neyse. Burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Unutmayın, ben sizin YouTube'unuzum.